Doydun mu yavrum? Doydu Başak, doydu. Başak, doydun mu, daha mı istiyorsun? Yavrum. Gece. Evet, Başak doydu ve gidiyor. Çok güzel doyurdu karnını. Hadi güle güle Başak. Evet, biz geceyle beraberiz. Gece yavrum. Gel. Gel seveyim ben seni, gel. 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 Gel su iç, gel. Gel. Gece. Gece yavrum. Ne yavrum? Aa, <laughs> saldırıya geçiyor gece. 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 Pişt. Niye sen saldırgansın? Ha, saldırıyor zannediyor, bir şey yap. Bir şey yapacağım yok da. Biz, onun şeyi saldırgan bugünlerde. Arada sırada saldırgan oluyor yani. Gel. Gel su iç. Gel. Gel su iç. Su iç hadi. Şşt. Gel su iç. Gel. İçecek misin su? Yok, içmiyor. Doydu, o da doydu.